Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız. Ama tarafların yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Galatasaray Porto'ya karşı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Şahane bir müdahale. Pires. Pires sol kanatta ilerliyor. Net ve isabetli paslar. Yola Cruyff! Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Ronaldinho bu sefer olmadı. Vieira. İşte karşı hücum için fırsat. Harika bir pas. Ljungberg ilerlemenin yolunu buldu.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Çok yerinde bir müdahale oldu. İleriyi gördü. İlerlemeyi başardı. Kaleyle karşı karşıya. Ronaldinho! Az farklı üstten dışarı.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Çok güzel okudu. Ljungberg. İlk 15 dakika tamamlandı. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Pires. Vieira. Pas isabetsiz. Pires. Kısa ve isabetli paslar. Fırsatı değerlendirmesi güzel vurdu. İşini şansa bırakmıyor. Cruyff.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Scholes. Messi. Cruyff.
Messi. Galatasaray kontratak yapabilir. Sağ kanatta güzel performans. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef Ljungberg güzel okudu. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Tehlikeli bir pas. Güzel bir bölgede enfes, çok yükseklerden bir kafa. Gol! Galatasaray'ın golü.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Neymar. Neymar topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ljungberg ve müdahale geldi. Güzel yakaladı. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Seri paslaşmalar. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Scholes kaleyi deneyecek. Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Scholes.
Fena bir deneme değildi. Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Porto ilk köşe vuruşunu kullanacak. Cannavaro topu uzaklaştırıyor. Vieira! Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Vieira kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ani bir kontratak şansı. Rummenigge. Fırsat şut çekiyor. Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Bildiğin tek başına. İnanılmaz soğukkanlı.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar.
2 added minutes has been indicated.
Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden
Güzel sıçradı. Kusursuz bir gol. İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol.
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
Just a quick announcement, we would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Galatasaray devre arasını tek farkla önde tamamlıyor. Skor 2-1.
Substitution for Galatasaray, number 2, Cannavaro. Coming on to replace him is number 23, Lilian Thuram.
Yeniden bir aradayız. Pires ezeli rakibiyle karşı karşıya. Ljungberg güzel mücadele etti. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Scholes. Daha iyi paslar gördük. Ljungberg. Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Can sıkıcı bir durum. İlginç bir top geldi. Rijkaard topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İlerliyor. Thuram güzel uzaklaştırdı. Önü açık. Çok önemli bir müdahale. Bellingham mücadeleden galip ayrılıyor. Ljungberg iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Fırsat yaratmayı başardı. Kurtulmayı başardı. Çok güzel fırladı. Ve topu ağlara yolluyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
İnanılmaz bir kafa golü.
The attendance for this
Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
match was 71,649.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Eto. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Vieira kale vuruşunu yakaladı. Neymar ve müdahale geliyor. Cruyff. Ya Cruyff! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ve top havada.
Substitution for Galatasaray, number 7, Ronaldinho. Number 19, Bellingham.
Pires
Number 11, Van Dijk. Number 9, Karl-Heinz Rummenigge.
uzaklaştırmayı başardı.
Coming on the field, number 6, Francesco Totti.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Number 24, Pirlo.
Defansın arkasına
Number 4, Ronald Araujo. Number 26, Romario.
Bale. Çok yerinde bir müdahale oldu.
Substitution.
Pires. Maçın kalan son 15 dakikası. Inzaghi. Ve şut!
Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Messi. Dönüp geri atmayı seçti. Cruyff. Kafa topuna çıkıyor. Çok güzel bir gol. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Porto öne geçiyor.
Bu ekibi yabana atmamak lazım. Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi. Tutunmayı başarabilecek.
Vuruyor. Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
O böyle anların adamı. Söylenecek bir şey yok.
Substitution in progress.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum. Oyuna iki yeni forvet oyuncusu alındığına göre hoca gol ya da goller istiyor. Bu açık ve net.
Hoca takımın hücum hattında büyük bir taktiksel değişikliğe gitti. Bakalım bunun etkileri oyuna nasıl yansıyacak?
Evet, skor yeniden eşit.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var. Belli ki risk alacak havada değil.
Totti. Önü açık.
There will be 3 minutes added time.
Bayrak kalkmadı. Eto'o kaleyi deniyor. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Evet, hat-trick yapan müthiş fırsat. Görev belli. Var güçle savunma.
Ve kafa. Topu uzaklaştırdı. İyi vurdu. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Çok güzel gördü. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Ve bitirdi. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Eto maç topunu alıyor.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
Bunu hak etti. Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın kaderini belirledi.
Kararlılığın ve istikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz bir maç oldu. Bazen maçın kaderini hangi takımın daha istekli olduğu belirliyor. Bu maçta da isteklerini hiç kaybetmediler.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.